Evet sevgili arkadaşlar, bugünkü dersimizde Ordu, Millet, Türkler, bir başka deyişle Türklerde Ordu, Türklerde askeri güç başlığını işleyeceğiz. Evet, biliyoruz ki Türkler tarih boyunca birçok büyük devlet kurmalarının temel etkenlerinden biri güçlü ordulara sahip olmalarıdır arkadaşlar. Peki burada şu sorunun cevabını aramaya çalışıyoruz. Güçlü ordulara sahip olmaları Türklere hangi avantajları sağlamıştır? bir. Büyük devlet kurmalarını sağlamıştır. iki. Geniş alanlarda devlet kurmalarını, geniş coğrafyaya hakim olmalarını sağlamıştır. üç. Farklı milletleri bir arada bulundurmalarını sağlamıştır. Evet, Türklerin güçlü ordulara sahip olmaları onlara önemli avantajlar sağlamıştır diyoruz. Bu üç özelliği bilmemiz gerekiyor. Evet arkadaşlar, pekala Türkler askeri bir millettir. Hani her Türk asker doğar diyoruz ya. E, niye Türklerin bu askeri yetenekleri gelişmiştir diye bir soru sorduğumuz zaman karşımıza cevap olarak şu çıkmaktadır. Çünkü İslamiyet öncesi Türkler Orta Asya'da bozkır, göçebe hayatının zorlukları ile yaşamışlardır. Bozkır, göçebe hayatının zorlukları Türklere mücadeleci ve disiplinli bir yapıya sahip olmalarını sağlamıştır. Askeri özelliklerini geliştirmiştir. Disiplinli olmalarını sağlamıştır. Teşkilatçı bir yapıya sahip olmalarını sağlamıştır. Zorluklarla baş edecek güç ve iradeye sahip olmalarını sağlamıştır. Dolayısıyla Türklerin askeri yetenekleri ne yapmıştır? Gelişmiştir diyoruz arkadaşlar. Evet, Türk ordusunun genel özelliklerine devam edecek olursak arkadaşlar, Türk ordusunda ücretli askerlik yoktur. Yani paralı askerlik yoktur. Diğer bir deyişle askerlik vatan borcu sayılmıştır. Evet arkadaşlar, bir başka önemli husus da Türklerde ordu millet anlayışı vardır. Bu sorulur, bakın sınavlarda çok sorulur. Yani kadın erkek herkes savaşçıdır Türklerde. Kadın erkek her an savaşa hazırdır. Savaşa hazır bir şekilde yetiştirilir. Kadın erkek her an savaşa hazır durumda olduğu için Türk milleti için hangi tabir kullanılmıştır arkadaşlar? Ordu millet deyimi kullanılmıştır diyoruz arkadaşlar.
Evet, Türk ordusunun bir başka özelliği de arkadaşlar, Türk ordusunun temeli atlı askerlere dayanır. Yani Türk ordusunun büyük bir çoğunluğu atlı askerlerden oluşmaktadır. Yaya askerleri azdır. Atlı askerlere süvari de denilmektedir. Evet, Türkler ata çok önem vermişlerdir. Hani Türklerde üç şey kutsaldır biliyorsunuz. At, avrat ve silah arkadaşlar. Türkler atın sırtında yemek yerler, atın sırtında uyurlar. Yani bir başka deyişle atla adeta bütünleşmişlerdir. Peki atlı askerler Türklere hangi avantajı sağlar? Savaşlarda hızlı hareket etmeyi ve manevra kabiliyetinin yüksek olmasını sağlar. Dolayısıyla Türklere savaşlarda at büyük bir avantaj sağlamaktadır diyoruz. Evet, Türk ordusunun genel özelliklerine yine baktığımız zaman ilk düzenli orduyu kim kurmuştur arkadaşlar diye bize sorulduğunda İslamiyet öncesinde tabii ki Büyük Hun hükümdarı Metehan kurmuştur arkadaşlar. Ordunun en küçük birimi on kişiden oluştuğu için buna onluk askeri sistem veya diğer, diğer bir deyişle onlu sistem denilmiştir arkadaşlar. Onlu sistem, bunu unutmuyoruz. İşte günümüzde kullandığımız onbaşı, yüzbaşı, binbaşı, dümenbaşı, bölük, tabur gibi kavramlar işte bize Metehan'dan kalmadır arkadaşlar. Onun içindir ki bugünkü Türkiye Kara Ordusu'nun kuruluş tarihi olarak Metehan'ın tahta çıktığı tarih olan milattan önce iki yüz dokuz Türk Kara Ordusu'nun kuruluş tarihi olarak kabul edilmektedir arkadaşlar. Bu da çok önemli bir bilgidir. Sınavlarda, şeylerde karşımıza çıkar arkadaşlar. Onluk sistemde çıkar. Evet, bir başka özelliği Türk ordusunun Kaan ordunun başında savaşlara gider, orduyu komuta ederdi. Evet, Kaan ordunun başına sefere gitmesi çok önemlidir. Zaten görevlerinden birisi de budur arkadaşlar. E, orduyu komuta etmek. Yine Türk ordusunun temel silahları nelerdir diye sorulduğu zaman karşımıza ok, yay, kılıç, mızrak gibi e, silah araçları çıkmaktadır diyebiliriz arkadaşlar. Evet, Türk ordusunun bir başka özelliği ise savaşlarda Turan taktiği, bir başka deyişle hilal taktiği ya da kurt kapanı dediğimiz taktikleri uygulamalardır. Bu taktikte biliyorsunuz Türk ordusu üç bölümden oluşmaktadır. Merkez, sağ ve sol olmak üzere üç bölümden oluşur. Merkez ordusu E, savaş başladığında sahte ricat yapar. Yani sahte geri çekilme tekniğini kullanır. Ve böylece düşman ordusunu e, düşman ordusu şekilde de görüldüğü gibi hilal şeklinde e, Türk ordusu hilal şeklinde bir şekle bürünür. Düşman ordusu merkeze yürüdüğünden dolayı fazla gitmeden düşman çember içerisine alınır ve imha edilirdi. Bu savaş Malazgirt Savaşı'nda, daha sonra Osmanlı'da mesela Mohaç Meydan Muharebesi'nde ve benzeri savaşlarda pek çok defa kullanılmıştır ve başarıları da görülmüştür. Bir başka Türklerin kullandığı taktik ise pusuya düşürme taktiği arkadaşlar. Bu da daha önce e, planladıkları, pusu kurdukları, özellikle dik yamaçlı vadilere düşmanı çekerek burada e, düşmanı pusuya düşürüp imha etme taktiğidir diyebiliriz arkadaşlar. Evet, şimdi Orta Asya Türk göçlerine bir sonraki videomuzda devam edeceğiz arkadaşlar.